Bir kişi ibadet ediyor. Nafile ibadet ediyor. Farz değil tabi. İster namaz olsun, Kur'an okuyor, bir şey yapıyor. Ama haramdan sakınmıyor kendisini ama. Yani yalanı, gıybeti, gözü orada burada her şeyi yapabiliyor kişi. Diğer kişinin ancak farzı yapıyor. İbadeti fazla yapamıyor. Haramdan fazla sakınıyor ama. O Allah'tan daha kıymetli bak. Efendim işte ben vaktimi fazla namaz kılamıyorum bak. İşte fazla Kur'an okuma bilmiyorum ya. Şunu yapamıyorum, yapamıyorum. Ama ne gerekiyor? Daha kolayı haramdan, günahtan sakınmak. Tabi önce gözü günümüzde. Dilimizi sakınmak, gıybetten sakınmak, yalandan sakınmak, haram yemekten sakınmak. Demek ki bir kişi günahtan sakınıyorsa ama burada ihlas da gerekiyor. O kadar sevap alıyor ki kişi o anda haram terk etmek farz çünkü. Bu kişi burada farz sevabını alıyor. Bir kişi mesela güncel olarak da en fazla sakınılan mesele günümüzde biraz da havalar ısındı mı tabii kadınlarımız muhteremler, kızlarımız zavallılar, bilmedik için tabii açılıyorlar bunlar. Yani bilseler, önlerini görebilseler, o kabri kefene görseler geçemezler tabii o şekilde. Bir erkek de onlara bakmamaya bir direnç yapabilse, o göz kapağını bir kapaması var ya muhteremler. O anda kul iman tanı bulabiliyor kalbini. Yani bir göz kapağını kapamak var ya muhteremler. 100 rekat nafile kılacağına bir göz kapağını kapa daha büyük sevap.